Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R sekiz yüz modeli, yeni versiyonlu bu. üç antenli, beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Define amaçlı su, e, define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında da iki yüz elli metreye kadar. Yani sondajcılar için ideal bir cihaz. Şimdi bu ürünü kısa bir tanıtımı yapacağız. Montajı çok basit. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat giden pillerden. Antenlerin sıralaması yok. üç anten. Yeni çıkan antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Kaç metrede olduğunu. Bu ürün beş yüz metre mesafede tarama yapıyor biliyorsunuz. otuz metre, yirmi metreye kadar define amaçlı. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu A'dan Z'ye her şeyi detaylı bir şekilde yazıyor, anlatıyor. Artı sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız da açık. Takılmış bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli, N on bir mağazamızdan, kurumsal mağazamızdan kredi kartına taksitli alabilirsiniz. Mailli ordulu yapıyoruz. Bizi, hani beni ararsanız mailli ordulu yapıyorum. Vade farksız dörde bölme imkanım var. E bir de P T T kargo ile gönderiyorum. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk dört senelik bir firma. Yani değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımıza çık, takılın bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması. Cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl şey yapıyor, onları anlatıyoruz, onları öğretiyoruz. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Altın konumunu açıyoruz. On off düğmesinden altın konumunu açtık. Antenlerimiz kapalı. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Yani biz kısa bir test çalışması. Uzaklaştım. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Stabil yönünü verdi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Altın konumundan gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşe getirdik. Yine aynı şekilde yönünü verdi gümüşü. Üzerine doğru gidiyoruz.
Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yine aynı şekilde tepkisini veriyor. Arkadaşlar bunlar test amaçlıdır. Yani burada de altın, gümüştü, normal fazla elli santim, yüz, bir metre falan kazma şey değil. Normal cihaz tabii nasıl tepki veriyor, nasıl dönüyor onu anlatmaya çalışıyoruz. Altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı artı altı, e, iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip Thor H R sekiz yüz modeli efsane bir cihazdır. Yani elektronik, full elektronik, yani tık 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 böyle düğmelerle şeylerle falan çalışmaya şeyi yok. Aç ara sistemine tık, bitti. Düğmeden açıyorsun, ışıklar normal şeylerinde, elektronik devresinde. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde dönerse, yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre, dönmüyorsa en son boğum on metre. İkinci antenleri yirmi metreye kadar derinlik alma imkanınız mevcuttur. Bir de pinpointerimiz mevcuttur. Yeni beş veya on santim. Objenin büyüklüğüne göre beş ve on santim. Pinpointleri hedef dedektör bünyesinden satın alabilirsiniz. Yani bunun yanında hediye olarak değil, satın alabilirsiniz. Size yardımcı olacak alet. Yani kazdığınız toprağın sağında solunda metal varsa onu ötmesi için. Ayrım yapmaz. dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gider. Bakın hediye etsisi değil. Satılıyor. Satın alabilirsiniz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com Thor H R sekiz yüz modelini hedef dedektör nokta com sitemizden taksitli, ayrıyetten e, mail order'lı yapabiliyoruz. Vade farksız dörde bölebilirim. Beni aramanız ge-, yani gerekmektedir. Bir de N on bir mağazamızdan alma imkanınız var kredi kartını. Postacı, P T T kargo ile de alma imkanınız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk dört senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaramız, WhatsApp numaramız. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takılan bir şey olsa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hedef Dedektör'de kalmayı da tercih ediniz. İyi günler.